Selamun aleyküm hacı dayı.
Aleykümselam. Ne yapıyorsun abi?
İyi abi, sen ne yapıyorsun? <clears throat>
İyi, sesin kısılmış.
Biraz boğazlarım ağrıyor ya. Şu yaz sıcaklarında nasıl boğazım ağrımayı becerdi?
Evet.
Hayret.
Rüzgar esiyor. Sıcak oluyor.
Evet.
Terliyorsun. Rüzgar esiyor.
Doğal olarak.
Tabii. Çekim var.
Çekim var abi. Başladık çekimlere. İlk çekimimiz biraz sıkıntılı olsa da ikinci çekimimizde
<laughs> Başımıza neler geldi neler.
başaracağız bu işi sonunda ya.
Şimdi bu normalde ikinci video olacaktı. Ama <laughs> bu ilk video olacak.
İlk video biraz sıkıntılı ya. Telefonu dik çekmişiz.
Dik çekmişiz. Hiç aklımıza da gelmedi.
Arkadaşın yüzü gözükmemiş.
Ben yokum. <laughs> Ama benim sesim var.
Sadece videoda ben gözüküyorum.
Bugün kendimize konular da bulduk.
Evet. Dünya başlıklarından kendimize sohbet oluşturup sohbet edeceğiz.
Siz de işte sohbet, muhabbete katılırsanız seviniriz.
Aynen, yorumlara siz de yazarsanız bir şeyler.
İlk konumuzu açıyorum.
Evet. Dinliyorum dayı.
Ronaldo ve eşi vardı.
Evet. İlk öncelikle abi arkadaşımız İlker.
Yeni eşi. He, ben İlker. Ben kendimi tanıtmadım.
Ben de Kürşat. Bizi böyle bilir.
Devam edebiliriz. <laughs> Çok da önemli değil o kısım. <laughs> Abi.
Evet.
Ronaldo ve Cristiano Ronaldo. 9 yıllık sevgilisi.
Evet.
5 çocuktan sonra <laughs> evlilik kararı almışlar.
Yani doğru bir karar olmuş aslında ama biraz geç bir karar olmuş. 9 yıl demek ki daha birbirlerine tanışmamış aslındalar. Kaynaşıyorlarmış abi daha.
Tabii 9 yıl boyunca.
5. çocuktan sonra <laughs> ancak kaynaşabilmişler.
<laughs> Herhalde bir artık tanıdık birbirimizi.
Aynen. Demiş ki tamam artık evlenebiliriz.
<laughs> Yerinde isabetli bir karar olmuş.
<clears throat>
Peki bir şey söyleyeceğim. Mesela biriyle 9 yıl sevgili <laughs> kalabilir misin evlenmeden?
Yani aslında evlilik sadece kağıt üstünde bir şey değil mi?
Bak 5 çocuğu hiç karıştırmıyorum. Öyle.
Normal aynı evde de 9 yıl boyunca yaşayabilirler evli olmadan.
Ki öyleydi.
Yani.
O açıdan baktığın zaman olabilir, evet.
Ama yani olabilir yani. Ama sonuçta böyle bir karar alacaksanız da 9 yıl biraz geç olmuş sonuçta.
<laughs>
Biraz da erken olabilirdi. Artı 5 çocuktan sonra.
Tabii mesela 5'te durduran ne olmuş?
Yani düşündürüyor.
4'teyken de <laughs>
Abi. Ronaldo.
Benim anlamadığım ne biliyor musun? <clears throat> Mesela şimdi evli değiller, çocukları var.
Evet.
Çocuğun annesi var, babası var.
Bu çocuklar kimin üstüne kaydedildi?
He, çocuklar kimin üstüne?
Bence devlet torpil geçmiştir onlara ya.
<laughs> Koskoca Ronaldo diyor.
<laughs> Arada bir şeyler yapmışlardır. <coughs>
Olabilir abi. Ama biraz sıkıntı.
Pardon. Evet.
Sigara içer misin?
Olur abi ama kendi sigaramdan içeyim. Sonra boğazım ağrıyor. Sigaraya ban yemeyiz buna. Yemeyiz herhalde.
Çiçek koyacaksın ya.
Çek uğraştırıyor abi biraz ya.
Baktın mı nasıl konduğunu?
<clears throat> Bakmadım.
Bak koy. Belki de basit bir şeydir.
Bugün 12 Ağustos abi.
Evet.
Bugün 12 Ağustos'u 13 Ağustos'u bağlayan gecedeyiz. Yaklaşık bir 2 saat var. Saat 10 civarları. Ve bu gece meteor yağışı olacakmış.
Hı hı.
Türkiye'den de net bir şeyle gözükecek diyorlar.
Ben göremeyebilirim.
Ama daha bir şey gözükmüyor şu an. Merak içerisinde izleyeceğim bu geceyi. Eğer uyumamış olursam ve izliyor olursam videosunu çekip eklerim videoya. Bu sohbetin için.
Ben göremeyebilirim.
Sen çünkü içeride olacaksın dayı.
Evet. İçeride derken yanlış anlaşılma olmasın. <laughs> İş yerinde olacağım. Abi meteor yağışı,
Şimdi bu meteor yağıyor, okey.
evet.
Yağarken neden yörüngemize girmiyor?
Yörüngemize girdiği için yağıyor.
Aşağı niye düşmüyor?
Aşağı düşüyor.
Nereye düşecek? Ya tepemize düşerse abi.
İşte dua et <laughs> İnşallah tepemize düşmez.
Bence dünya yörüngesine girmeden dünya dışından akıp gidecek.
Akmaz. İçeri girer o.
Zannetmiyorum. İçeri girene kadar o
Bak içeri girer. Bak.
7 katman var ya dayı.
Evet.
O 7 katman içerisinde illaki parçalanır. Küçük küçük parçalar haline gelir. Girerse de öyle girer diye düşünüyorum.
Zaten öyle olur. Bir yerden sonra da parçalanır o. Yani yere ulaşmadan parçalanabilir.
Evet. Ve önemli soru.
Meteorların içerisinde altın var mı?
Yalan.
Nasıl yalan abi?
Büyük bir yalan. Ne diyorduk? He, uzaydan geliyor dedin altınlar.
Altınlar uzaydan geliyor. Aslında dünyadaki sular da meteorlar yağışıyla dünyamıza geliyor.
Seni çok büyük kandırmışlar.
Deniz suları. Hayır.
<laughs> Seni çok büyük kandırmışlar.
Hayır abi, bu zaman içerisinde bu <clears throat> Big Mac var ya, bu Big Mac'le aslında altınlar ve su o şekilde geliyor.
Hı.
Meteorların içerisinde küçük tanecikli damlacıklar sayesinde su dünyaya iniyor.
Yanlış.
Nasıl yanlış abi?
Yanlış biliyorsun.
Yanlış değil.
Şimdi sular nasıl oluşuyor? Önce onu anlatayım sana.
Ya dünya yokken su nasıl var oldu?
Dünya en başta bir koca bir buz kütlesi olarak düşün.
Evet.
Tamamen buzlarla kaplı bir yer. Buz devrini bilirsin.
Bilirim.
Sid var. Mamut vardı bir tane.
Mamut vardı.
Ve bunların hepsi gerçek.
Kaplan vardı. Doğru.
Bunların hepsi gerçek.
Var.
Görmüşlüğüm de var benim.
Rüyanda mı?
Birebir ben Sid'le tanıştım.
Diyorsun.
Konuşuyordu.
O.
Ama İngilizce.
Türkçeyi de öğrenememişler. <laughs>
Yok abi. Şimdi buz devrindeyken bu buzlar erimeye başlıyor.
Evet.
Eriyince ne oluyor?
Ne oluyor abi?
Su oluyor.
Su.
Su oluyor. Bazıları da buharlaşıyor.
Doğru.
Buharlaştıktan sonra yağmur olarak tekrar düşüyor. Altın nasıl oluşmuştur?
Hı.
Altın bir madendir.
Ama bu maden nereden geldi? Önemli olan bu konu. İşte bu maden meteorların yağışıyla geldi.
Asıl kökü hepsinin taş.
Alakası yok.
Taş.
Altın ham bir madde.
Tamam bak, bir yer, elmas mesela, elması düşün.
Elmas kömürle zaman içerisinde dönüşen bir şey.
Tamam. Altın da yine bir şekilde dönüşüyor.
<clears throat> Altın uzaydan geldi abi. Hatta şöyle şeyler yapıyorlar. Uzaya altın avına çıkıyorlar. Meteorları toplayıp içindeki altın parçacıklarını alıyorlar. Ve bir iş var.
Bulmuşlar.
Yapıyorlar, buluyorlar tabii.
Allah Allah.
Tabii.
Bu ne lan, burada bir şey var. Kovulduğumuz yer çok iyidir.
Evet.
Evet. Minik bir kesit olarak ekle onu.
Evet. Ve yukarıda da sanırım bir köpek barınağı var.
Köpek kabilesi var. Aşağı doğru geliyorlar.
Gelmezler umarım. <laughs>
<laughs> Video biter.
Aynen, koşarak kaçabiliriz.
Telefonu ben almam.
Ben alırım. <laughs>
<laughs>
Şimdi başımıza geçelim abi.
Bu arada ben hala meteorlardan altın geldiğine inanmıyorum.
Bence inanmalısın.
Katılmıyorum abi.
Araştır. Bu konuyu bir dahaki sohbetimizde tekrar açarız.
Tamam.
Ama araştır.
Senin için araştırıyorum.
Tamam.
Sigaram.
Evet.
He. Abi Şanlıurfa'da Termometreler <laughs> 53 dereceyi göstermiş.
53 derece.
53 derece.
Abi o sıcakta yaşanmaz diye düşünüyorum ya. Şanlıurfa'daki kardeşlerimize buradan sevgi dolu.
Geçmiş olsun. <laughs> Çok sıcak ya.
<laughs> Çok sıcak.
53 ne ya?
Adana da çok sıcak. Ve bir kere Adana'ya gittim ben geziye. Uçaktan indiğimde ortam o kadar sıcaktı ki abi. Nefes almakta zorlandım yani. O kadar sıcaktı.
Nefes alırken içine doluyor değil mi?
Bir de bir koku var. Sanki ter kokuyor hava. Öyle bir koku var. Ama Adana baya güzeldi.
Hava mı ter kokuyor?
Evet. Güzel bir yer ama aşırı çok sıcak.
Yazın gitmemek lazım o zaman.
Yazın gitmemek lazım abi.
İlkbahar, sonbahar.
Aynen. Bir abi vardı. Diyor ki kışın kilo alıyoruz, yazın kilo veriyoruz. <laughs> Yazın sıcaktan terleyerek kilo veriyorlarmış.
Gereksiz bir sıcak. Bir de şey hani kuru da bir hava.
Evet. Evet. Nemsiz bir hava.
Ne oluyor ya?
Lütfen kavga etmeyin. Çünkü araba geliyor yukarıdan. O yüzden dolayı avlaşıyorlar. Ufak bir kesinti daha. Daha güzel yapıyor.
Bir sonraki videoda mikrofon alır mıyız lan?
Bir sonraki videoda mikrofon alırsak bütün sıkıntıyı çözeceğiz.
Bir de şey alırız onlara. Rüzgar engelleyiciler var.
Ha, vardır illa ki satırken onu şey yaparlar.
Buluruz ondan da.
Evet.
Ondan alırız. Bir de bugünkü tripodumuz geçici.
Yeni bir tripod aldık.
Yolda. Ama video çekmemiz gerektiği için bugün ben bir de para <laughs> verdim.
Bizim bütçe biraz kısıtlı da.
Ne diyorduk ya?
Evet. Adana ve sıcaklar.
Adana sıcaklar, evet. O nefes alamama durumunu Temmuz ayında Bodrum'a gittim. O zaman yaşamıştım.
Ne? Ama Bodrum Adana kadar sıcak değildir.
Bak şey çok değişik hissettiriyor adama. Uçak. Şimdi İstanbul'dan bindim, tamam mı?
Evet.
İstanbul'da okey hava zaten, alışmışım. Bir indim. Evet.
Evet.
Şimdi İstanbul'dan bindim. İstanbul'un havasına alışmışım zaten. Bodrum'da bir indim uçakta. Yerden sıcak geliyor, yukarıdan sıcak geliyor, rüzgar esiyor, sıcak esiyor. <laughs> Neye uğradığımı şaşırdım.
Ortam şey farkı değişiyor ya, bir anda o ortamın şeyine girince hava çarpması oluyor.
Evet. Hastalanmadım iyi ki.
Net. Ortam değiş. Ama o rakımdan dolayı da oluyor. Hastalık şeyi.
Hava değişimi çok etkiliyor.
Hava değişimi. Evet.
Rüzgar esiyor. Güzel esiyor.
Güzel eseri. İkinci başlığımıza geçtik abi. Üçüncü başlığımızla konuşalım. Üçüncü başlığımız
Jennifer Lopez.
Jennifer Lopez. Jennifer Lopez.
<laughs> Abi ben sana anlatayım. Jennifer Lopez bir AVM'ye gidiyor.
Evet.
Ünlü bir AVM. Ve kapıdaki güvenlik abimiz bugün <laughs> güvenliklerimize yaptığı gibi Jennifer Lopez'i tanımayıp kapasitemiz doldu deyip almamış.
Abi yani o kadar ünlü olup da tanımamak da biraz yani. Ama ben de yolda görsem ben de tanımam şimdi. Jennifer Lopez'in Türkiye'de ne işi var abi? <laughs>
Yani şimdi bak, birincisi düşünmezsin, tamam mı? Bilmiyorsan eğer.
Ne?
Eğer konuyla bir alakan yoksa düşünmezsin onun Jennifer Lopez olacağını.
Doğru.
En fazla benziyor dersin. Çok ünlü olsan. Çok ünlüsün.
Evet.
Tamam mı? Millet rahatsız etmesin diye şapkanı takıyorsun, gözlüğünü takıyorsun. Genel ünlü şey, ünlü kombin.
Evet.
Bir yere gidiyorsun. Seni tanımıyorlar.
Aslında hata nerede? O mağazayı neden almıyorlar onu?
Kalabalık değil.
Büyük ihtimalle onun gittiği bir mağaza
Mağaza değil, direkt AVM'ye almamışlar.
AVM almamışlar.
Aha.
O da biraz saçmalık yani abi.
AVM'nin kapasitesi dolu diye almamış.
Yani bir kişiden daha ne olacak ki?
Bunlar şimdi ekip olarak giriyor ya.
O da kapasitenin dolu olduğu zamanı bulmuş abi.
Ne bilsin oğlum kadın. <laughs>
Zamanlama çok yanlış.
Düşün, ünlüsün. Gidiyorsun bir yere, seni tanımıyorlar.
Evet.
Giremezsin. <laughs> Ve bu haber oluyor.
Türkiye'de yaşıyoruz abi.
Güvenliğin yerinde olmak istemezdim biliyor musun? Adam Allah bilir neler demişler.
Demişlerdir. Büyük ihtimal. Özellikle AVM'nin müdürü <laughs>
Ama abimiz görevini layığıyla yerine getirmiş.
layıkıyla yapmış, evet.
Ayrımcılık yapmamış.
Kesinlikle.
Almaması gerekiyorsa almamış abi.
Şu an katıldım sana.
Güvenlik abimizi tebrik ediyorum.
Takdir ediyoruz seni.
Burada saygılar. Görürse falan. <laughs>
Seni takdir ediyoruz.
İkimiz aynı anda yapalım. Seni takdir ediyoruz.
15 dakika. 5 dakikada uzaylılar olmuşsa.
Ha.
Akar gider. <clears throat> O zaman şöyle giriş yapıyorum. Evet. Dördüncü başlığımıza geliyoruz abi.
4 mü oldu? Saymıyorum.
4 abi.
Ben <laughs> saymadım.
4 4.
4. Tamam 4 olsun.
Şimdi Dünya dışı varlıklardan konuşacağız biraz. Can alıcı ve en etkileyici kısmı sona bırakmak istedim.
Kürşat abimin en sevdiği konu.
Evet, uzaylılar.
Uzaylılar, uzaylılar. Baştan soruyu soruyorum. Uzaylılar var mıdır?
Uzaylılar bence var abi. Çünkü uzay dediğimiz yer o kadar büyük bir yer ki
Evet.
farklı canlıların olma ihtimali ve çok yüksek. Bu Mısır piramitlerini kim yapmış abi? Uzaylılar değilse bu kim?
İnsanlar.
Bu insanlar onca ton taşı nasıl kaldırmışlar abi?
Oğlum Fatih gemiyi karadan yürütmüş.
<clears throat> Abi karadan nasıl yürütmüş? Yağlı kazıklarla yürütmüş.
Tamam. Bunlar da bulmuştur bir yol.
Hayır abi. Bak o dönemki teknolojiyle, geometrik bir açıyla o Mısır piramitlerini
Oğlum Mısırlar geometride çok ilerideydi.
ama o dönemde,
O dönemde işte.
bu şu anki dönemde o dönemde yaptıkları geometri açıları tutturamıyorlar.
Şu an demek ki olmuyor.
İşte orada bir şey var ve Mısır piramitlerinin altında hayır
Ayakkabım çıktı. Buraya kes, ayakkabım çıktı. <laughs>
<clears throat> ve Mısır piramitlerinin altında
Evet. Radyasyon mu?
hayır 4 tane kolon aşağı doğru uzanıyor ve aşağıda bir boyut kapısı olduğunu düşünüyorlar.
Evet. Hı hı. Ya sen ne çok seviyorsun bu boyutları boyutları.
Termal abi termal görüntülerle, kameralarla bunu çekmişler ve orada gözüküyor bunlar.
Evet. Bunu karıştırmadım bu arada.
Altta bir boyut
Burası kaşındı. Burayı şurası.
abi cümlemi kesme.
<laughs>
Altta bir boyut kapısı olduğunu düşünüyorlar. Ama aşağıya girişi bulamıyorlar. Çünkü daha Mısır piramitlerinin daha içini çözemediler. Aşağısını nasıl çözsünler?
Mısır piramitlerinin içine girince radyasyon olduğu söyleniyor.
Evet. Kesinlikle.
Yoğun bir radyasyon. Ve belli bir noktadan sonra devam edemiyorlar diyor.
Evet. Ve belli başlı tuzaklar olduğunu da söylüyorlar.
Evet. İçinde cenazeler var.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Mumyalar var.
Mumyalar. Şimdi onlar mumyaya açsalar mumyayı aynı şekilde mi beden?
Evet. Büyük ihtimalle evet.
Ama kaç sene geçmiş lan.
Çünkü belirli yağlarla, belirli bitkisel otlarla bir sarım gerçekleştiriyorlar. Ve sardıkları bez de özel bir bez herhalde. Onu en azından ilk sardıkları gibi olmasa da deride herhangi bir yıpranma olmamıştır diye düşünüyorum.
Açıp bakmak lazım.
Açıp bakmak lazım. Bazı şeyler açıyorlar. Tabutları eskilerden kapı şey Bu la ile başlıyordu.
Labut. Labut değil. Labut başka bir şey, o bowling değil.
Labit miydi? Öyle bir şeydi.
Light.
Ha, light. Light'leri açıyorlar. İçindeki insanlar aslında ha, küpü, küçük küpü.
Kirpi geç. Tamam pardon.
<clears throat> Light'leri açıyorlar abi. İçindeki insanlar derileri yüzüne yapışmış. Etler aslında yok olmuş. Sadece deri var. Derileri kemiklerine yapışmış bir şekilde buluyorlar.
Surat aynı. Surat.
Surat aynı şekilde.
Sadece zayıflamış ama.
Evet.
Mumya da o.
Mumyalar da öyle. Asıl konumuza gelirsek.
Yani nereden nereye geldi?
Kutuplarda abi.
Kutuplar evet.
Arka tarafında.
Kutuplar arka taraf.
Kutupun arka tarafında abi.
Hemen arkası mı?
<clears throat> Aynen hemen arkası.
Kutupta, Kuzey Kutup'ta Merkez Cami var.
Diyorsun.
Merkez Cami. Onun hemen arkasından bahsediyor Kürşat abi. <laughs> Evet abi.
Abi o merkez camisinin arkasında bir yer var.
Tamam.
Orada dünya dışı varlıkların olduğu söyleniliyor. Bu varlıklar aslında insan olmayan, filmlerde de gördüğünüzden üzere aynen o tarz uzaylılar, farklı değişik yaratıklar olduğu söyleniliyor.
Şu kafası büyük uzaylılardan.
Ve bunlar bizim görmemizi engelleyen bir boyut varmış. Onları göremiyoruz. Ve o ortama giremiyoruz diye düşünüyorum. Bir boyut onları saklıyor orada. Ve kıyamete yakın bir günde çıkacakları söyleniliyor. <clears throat> Ve yakın zamanda da çıkacakları da söyleniliyor aslında. Ve bu da bize kıyametin yaklaştığını gösteriyor diye düşünüyorum. Ama <clears throat> asıl konumuz olan o uzaylılar orada ne yapıyor?
<laughs> Abi bir şey söyleyeceğim.
Şimdi
Konuştuklarına hiç inanamadım.
şöyle bunu şöyle kanıtlıyorlar.
Bence bu gerçek değil.
Aslında kanıtlamıyorlar ama gördüklerini söylüyorlar.
Madem göremiyorlarsa nasıl gör?
Astral seyahat, astral seyahat.
Astral seyahat.
Evet. Astral seyahatle o ortama gidip onları gördüklerini söyleyen kişiler var aslında.
Evet. Abi benim için önemli olan ne biliyor musun?
Evet.
Benim önüme somut bir kanıt koyamadıkları sürece
Somut bir kanıt.
kamıt
Kanıt. <laughs> Boğazım ağrıdığı için cümleleri tam söyleyemiyorum aslında.
da önemli bir kelimedir Türkçemizde. <laughs> Erzurum dili ve edebiyatı.
<laughs> Asıl bir kanıt koyamıyorlar. Neden? Çünkü belirli bir şeyin kanıtı yoktur. Aslında. Geçmiş yıllara dayanan şeylerin de kanıtı yoktur ama söylentiler var.
Tamam, o yüzden de
Bunlara göre <clears throat>
geçmiş şeylerin nasıl kanıtı yok? Var. Yazılı belgeler var. Duvara çizilmiş resimler var.
neye göre?
Mağara duvarlarına.
Ama kim çizmiş? Mahmut mu çizmiş?
Ya oğlum eski de onu şey yapıyorlar. Karbon teknolojisiyle.
Ama bazı şeyleri kanıtlayabiliyorsun.
Tamam. O yüzden kanıtlanan şeyler benim için geçerli.
Bana İncil'i kanıtla.
Kanıtlayamam.
Tamam, kanıtlayamıyor işte ama bir varlığı var. Biliniyor ve buna inanan kişiler de var.
Evet.
İşte bunu da o şekilde inanabilirsin.
Ama inanmıyorum.
<clears throat> O da senin kişisel
Bence
<coughs> düşüncen.
sallıyor. Bu biraz sallamasyon geldi bana.
Olabilir. Ama olabilir.
Gerçek.
Olabilir de olmayabilir de yani. Ama biz olabilir tarzında düşünelim. En azından. Yoksa da <laughs>
Sen düşün. Ben düşünmüyorum. <laughs> Ya abi o uzaylılar çıksın.
ve
Tamam mı? Gelsin desin ki bak şuraya gelsin. <laughs> İşte taşı attım yere. Gelsin desin ki oğlum ben varım.
şimdi şak geliyormuş buraya.
Aynen küt diye düşsün aşağı. Lan ne video ne izlenir ha.
Ben varım diyormuş, gidiyormuş.
<laughs>
<laughs> Ben varım deyip gidiyormuş.
Hemen abi buraya efektle bir uzaylı indir çat diye.
O kadar yapamam be abi. <laughs> O kadar edit becerim yok.
Ben varım desin geçsin.
<laughs>
<laughs> Ama Türkçe konuşuyor.
Evet.
Biraz da şey olsun, şiveli olsun.
Ben varım. Erzurum şubesi.
He.
Müslümanmış bir de.
Ben varım. Yatsı namazı gelin ben gidiyorum.
<laughs> Güzel olurdu.
<laughs> Mübarek. Seccade varsa kıble ne taraf? Uzaylı geliyor, ben varım şurada namaz kılıp gidiyor.
Evet. Bayağı güzel olurdu.
Uzayda kıble ne taraf?
Uzaylı kılda ne taraf? İlk önce ay görmem lazım. Ayı göremiyorum. Ay görseydim kıbleyi de sana söylerdim.
Ay şu tarafta galiba.
Ay da aslında kıble dünya taraftır. Dünyaya doğru döneceksin.
Doğru. Kıble alanı bayağı geniş oluyor.
Evet. Ne tarafa doğru kılarsan kıl.
Ne tarafa dönersen dön götün hep arkada.
Doğru.
Bunu da yazın. He?
Neden Kabe'ye doğru kılıyoruz?
İlk mi? Yani orası belirleniyor.
Kabe'nin içinde ne var abi?
Kabe'nin içinde ne mi var? Taş var işte.
Ne taşı abi?
Neydi ismi?
Bilmiyorum. <laughs> Neyse.
Niye soruyorsun lan o zaman?
Aslında saatle Mars'a gidiyorlar abi. Pardon, Ay'a gidiyorlar.
Evet.
Ve Ay'da bir askeri üssün olduğunu görüyorlar.
Askeri üs.
Evet. Ben söyleyemiyorum, sen düzelt söylediklerimi.
<laughs> Tamam.
<clears throat> Askeri üs varmış.
Evet.
Şimdi Ay'da neden bir askeri üs var? Askeri üst var.
Üs.
Üst.
T yok. Üs.
Üs.
Evet.
T bağlaç.
T yok oğlum. <laughs> Bağlaç bağlaç değil. Yok.
<laughs>
Askeri üs, askeri üsse, askeri üsten.
Tamam. Olabilir. Askeri üs.
Evet.
Ve bu askeri üste önemli toplantılar yapılıyormuş.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bunu astral seyahatte görüyorlar.
Evet.
Yine kanıtıyor.
Yine kalacak. Ama olabilir.
Bu bana yine sallamasyon geldi.
Olabilir.
Niye askeri ayda toplansınlar ki? Dünyanın boku mu çıktı? <laughs> Koskoca dünya.
Dünyada da toplantı yapıyorlarmış aslında.
Kim yapıyor o askeri üstü?
Devlet büyükleri.
Devlet büyükleri.
Evet.
Yani dünyadaki devlet büyükleri.
Evet, dünyadaki devlet büyükleri.
Oğlum dünyadalar ya zaten. Dünyada toplansınlar.
Ama aydakiler farklı kişiler.
Nasıl farklı kişiler?
Farklı kişiler toplantı yapıyor.
Tamam dünyada ya devlet büyükleri derken insan olmayan devlet büyükleri.
İnsan olmayan. Hayır. Devlet büyükleri dünyada yapıyor.
Ayın devlet büyükleri mi orada?
Ayın devlet büyükleri olabilir abi. <coughs>
Ayda böyle yuvarlak. Onlar ülke mi acaba? <laughs>
Olabilir. Belki de ay dışında değil içinde yaşıyorlar da olabilir.
Evet. O nasıl olacak lan? Kapı mı var?
Ayın dışında değil işte içinde yaşıyorlar.
Kapı falan mı var içeri giren? Bulurlar.
Olabilir.
Bulurlardı, bulsalar da gösterirlerdi.
Bence Ay'a gidilmez abi hiç. Öyle düşünüyorum ben.
Alet gönderiyorlar.
Bence dünya yuvarlakta değil abi. Dünya düzdür ve üstü kubbe şeklindedir.
Yani ben bununla dümdüz gitsem bir yerden sonra aşağı mı düşeceğim?
Evet.